SAKA Holding, merkezi İngiltere'de bulunan ve Dr. Aziz Saka tarafından kurulan çok uluslu bir şirkettir. Gücünü dünya çapında ilişki yönetimi ile kazanan SAKA Holding, kazan-kazan politikalarıyla oluşturduğu lobi faaliyetleri ile enerji, uluslararası dış ticaret, proje yönetimi, bankacılık ve finans, varlık yönetimi, fintech ve teknoloji gibi alanlarda faaliyet göstermektedir. Vizyonumuz, düşünce liderliğinin etkin olduğu, insanlarla fikirlerin birbirine bağlandığı, geri alamadığımız zamanı etkin kullanarak fırsatların hayata geçirildiği küresel bir yatırım ekosistemini bir araya getirmektir. AMAÇ BİZİM NEDENİMİZDİR! Yaptığımız her şey amacımızla başlar. Hepimiz için daha iyi bir dünya, adil bir dünya yaratmak için insanların ve sermayenin gücünü yeniden tasarlıyoruz. Bu sürdürülebilir enerji herkese gelişme fırsatı verir. Anahtarımız bağlantı kurmaktır. Fikirleri paylaşmak, fırsatları hayata geçirmek ve gerçek bir etki yaratmak için küresel ortaklar, müşteriler ve topluluklar ekosistemimizden yararlanın. DEĞERLERİMİZ samimiyet, cesaret ve tutkudur. Tüm paydaşlarımızla olan ilişkilerimizin merkezine samimiyet, saygı ve güveni yerleştirir, bu sayede olduğumuz gibi görünür, göründüğümüz gibi oluruz. Düşüncelerimizi özgürce ifade eder ve risk alırız. Hata yapmaktan korkmayız. İnisiyatif alır, sorumluluk alırız. Tüm görevlere şevk, heyecan ve azimle yaklaşırız. Enerjimizle camiamızı harekete geçiririz. SAKA Holding Yönetim Kurulu, stratejik planlama, risk yönetimi, mali gözetim, uyumluluk ve etik, liderlik seçimi, paydaş iletişimi, kriz yönetimi ve bağımsız denetim konularında holdingin yönetimini üstlenmektedir. SAKA Holding, faaliyet alanlarını Saka Finans, Saka Petrol, Saka Fintech ve Sakazon markaları altında, kendi alanlarında seçkin ve uzman kadroları ile yürütmektedir. Ayrıca finansal teknoloji alanında geliştirmiş olduğu dijital altın, GLD ve altın cüzdan markalarının sahibidir. Saka Finans, kurumsal olarak dünyanın 13 noktasında hizmet vermekte olup, küçük ve orta ölçekli işletmeler ile çok uluslu şirketlere finansal hizmet sağlamaktadır. Saka Holding'in sağlamış olduğu finansal hizmetler, iş finansmanı, ticaret ve ihracat finansmanı, proje finansmanı, nakit yönetimi, sendikasyon finansmanı, satın alma finansmanı ve yapılandırılmış ticaret finansmanı olarak özetlenebilir. Saka Petrol, uzman kadrosuyla, Körfez ülkeleri başta olmak üzere Orta Doğu, Uzak Asya, Afrika ve Latin Amerika pazarlarında, petrol, petrol ürünleri ve gaz tedariki alanında faaliyet gösteren, büyümekte olan şirketlerden biridir.
Saka Petrol'ün faaliyetleri, ham petrol ve rafineri sistemlerine yönelik ürünlerin ve diğer ihtiyaçlara yönelik ürünlerin tedariki, ham petrol ve kendi ürünlerimizin ticareti, bunların deniz yoluyla taşınması ve finansal türev piyasalarında ürün kapsamının yönetilmesinden oluşmaktadır. Gücünü sürdürülebilir iş ortaklıkları ve ilişki yönetiminden alan Saka Petrol, yönetim tecrübesiyle 20. yüzyılın enerji politikalarıyla dünyaya yön veren petrol ekonomisinde yer almayı başarmış ve bu tecrübelerini uzman kadrosuyla birleştirmiştir. Saka Fintech, öncelikle yapay zeka, büyük veri ve blok zinciri teknolojisi tarafından yönlendirilen teknolojiler ve bunların tümünü şirketlerin dijital para birimine aktarma, depolama ve koruma yöntemlerini tamamen yeniden tanımlamış ve tasarlamıştır. Özellikle Saka Fintech'in geliştirmiş olduğu yapay zeka, işletmeler için tüketici davranışları ve harcama alışkanlıkları hakkında değerli bilgiler sağlayarak müşterilerini daha iyi anlamalarını sağlamıştır. Bu bağlamda Saka Fintech'in geliştirdiği ürünleri hepsi bir arada, ekosistemi altında toplamak suretiyle, iş geliştirme platformu, fikri mülkiyet dijital varlık platformu, fiziki altına dayalı uluslararası GLD dijital varlık platformu, uluslararası iş ve sosyal ağı, yapay zeka destekli iletici agregatörü, faaliyet ve content yönetimi, ustalık fabrikası ve Sakazon markası ile uluslararası e-ticaret servisi hizmetlerini faydalanıcıların hizmetine sunmuştur. Dünya genelinde birçok işletme ile işbirliği yapan Saka Holding, Türkiye ve Orta Doğu'da başta enerji projeleri olmak üzere, finansal teknoloji ve bilgi teknolojileri alanında da yatırım yapma kararı almıştır. Saka Holding'in yapacağı tüm yatırımlar çok uluslu şirketler vasıtası ile destekleneceği gibi sahip olduğu küresel ortaklıklar ve lobi faaliyetleri çerçevesinde gerçekleştirilecektir. Bu bağlamda sizlerle birlikte olmanın bizlere sağlayacağı sinerji, sizler ile daha büyük adımların atılmasının enerjisini oluşturacaktır. Ailemizi takip edin, bize katılın, bizimle geleceği yaşayın.